Volvo S90 performans ve zarafeti bir araya getiriyor. Motor seçenekleri arasında 2.0 litrelik turbo şarjlı benzinli motor yer alıyor. Bu motor hafif hibrit sistemle desteklenerek 250 beygir güç ve 350 Nm tork üretiyor. Daha güçlü B6 versiyonuysa 295 beygir güç ve 420 Nm tork sunuyor. Plug-in hibrit T8 Recharge versiyonu toplamda 455 beygir güç ve 709 Nm torkla öne çıkıyor. T8 versiyonu 0-100 hızlanması yaklaşık 4.7 saniye. Maksimum hızı ise 180 km ile sınırlandırılmış durumda. Tüm motorlar 8 ileri otomatik şanzımanla eşleştirilmiş ve 4 tekerlekten çekiş sistemiyle sunuluyor. Dış tasarımda güncellenmiş ön ızgara, yeniden tasarlanmış tamponlar ve daha keskin LED farlar dikkat çekerken arka stop lambalarının iç grafikleri de modernize edilmiş. İç mekandaysa 12.3 inç dijital gösterge paneli ve Android tabanlı bilgi eğlence sistemi yer alıyor. Malzeme kalitesi yükseltilmiş, yeni döşeme seçenekleri eklenmiş. Volvo'nun gelişmiş pilot asist sistemi ve en yeni güvenlik teknolojileri de artık standart donanımda. Bu yeniliklerle S90 premium sedan segmentinde lüks ve teknolojiyi arayanlar için güçlü bir seçenek olmaya devam ediyor.